küçüm daha çok küçüm bu yüzden bütün hatalarım övünmem bu yüzden bu yüzden kendimi özel önemli zannetmem küçüm daha çok küçüm bu yüzden bütün saçmalamam yenilmem bu yüzden bu yüzden kendime hala güvensizliğim ne kadar az yol almışım ne kadar az yolun başındaymışım mer elimde alandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler